Merhaba arkadaşlar, ben Barış ve bugün yepyeni bir arkadaşlar, bugün mobil uygulamamı tanıtacağım sizlere arkadaşlar. Sonunda mobil uygulamamız çıktı. Biliyorsunuzdur siz de zaten mobil uygulamanın ne olduğunu, hani diğer kanallardan indirdiyseniz. Ben yine kısaca bir özet geçeyim arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Mobil uygulamaya aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz ve indirebilirsiniz. Hatta indirmeyen kalmasın. Şöyle diyeyim arkadaşlar, mobil uygulama şöyle bir şey ki harika bir şey. Yani şöyle diyeceğim, mesela siz mobil uygulamayı indirdiniz arkadaşlar ve ben bir video attım. Direkt o videodan haberdar olacaksınız. Nasıl olacak bu? Siz telefonda gezinirken, hani çoğu YouTube'da gezen insan telefonda geziniyordur diye tahmin ediyorum. Ama en azından mobilde gezinenler var. Şöyle bir şey olacak. Yani işte ben video yükleyeceğim, bildirim gelecek. İşte Barış Oyunda şu videoyu yükle diye. Siz de bunu göreceksiniz. Direkt hop gireceksiniz videoya. Ve izleyeceksiniz. Hızlı haberdar olacaksınız. Bunun dışında hani mobil uygulama özel canlı yayınlar yapmayı düşünüyorum. Sürecini daha belirlemedim. Hani bir hafta içinde olur, 2 hafta içinde olur falan filan ama mobil uygulamaya özel canlı yayınlar olması da sizin için de güzel bir şey olacak. Yani mobil uygulama indirenler için. Üstüne üstlük takipçi ligi diye bir şey var biliyorsunuz arkadaşlar. Bu takipçi liginde de birinci olanlara veya birinci olan değil de sıralamaya girenlere ödüller vermeyi düşünüyorum. Veya sizi ne mutlu ederse onu yapmayı düşünüyorum. Hani umarım <clears throat> güzel şeyler düşünürüz ona da. Tabi bunlardan önce ilk önce mobil uygulamayı indirmeniz lazım. Dediğim gibi aşağıda linki var. Onu indirin yani, mutlaka indirin. Güzel olacak diye düşünüyorum. İndirmeyen kalmasın, tekrardan söylüyorum. Oradan dediğim gibi canlı yayınlarım olacak, her şey olacak, hoş olacak. Orada bu arada anket açabiliyorum mesela ben. Diyorum mesela, atıyorum şu an ya. Mesela diyeceğim ki yarın ne videosu gelsin. Yani siz de oradan işte seçeceksiniz, edeceksiniz, söyleyeceksiniz. Durum falan paylaşacağım orada. Bildiğiniz böyle duvar yani. Benim duvarım, siz de orada göreceksiniz. Çok amaçlı bir uygulama diyelim. Hatta mobil uygulamanın ismi de Barış Oyunda tire oyun videoları. Zaten direkt aşağıda linke tıklayıp yapanlar indirebilir ama ben yine de burada söylemek istedim. Bu arada iOS'a daha çıkmadı diye biliyorum. iOS'a çıkması için indirme sayısının birazcık yüksek olması lazım galiba. Ama şu an Android'den indirebiliyor. iOS'takiler de denesin bir şansını. Ben hani indiremedim şu anda. Ama olsun. Hani biliyorum <laughs> şeyi, uygulamamı konuşamadım. Dediğim gibi arkadaşlar aşağıdaki linke full koydum mobil uygulamayı, oradan indirin. Hepinizi çok seviyorum. Çok uzatmıyorum videoyu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.